Geçelim Ergenekon davasına. Dünkü duruşmanın yankıları sürüyor. Zira Ergenekon hakimleri dünkü duruşmada aslında e, mahkumiyet kararlarını da ilan etti sayın seyirciler. Mahkemenin ara kararında maddi gerçeğe ulaşıldığı açıkça yazıldı. Kararın bir sonraki maddesinde ise tüm tutukluların tahliye talepleri kuvvetli suç şüphesi gerekçesiyle reddedildi. Biz buna
Mahkeme diyor ki ben maddi gerçekliği açıklığa kavuştu, ulaştım, siz suçlusunuz diyor.
ulaştım diyor.
Ha, tabii.
Yani bir karar verdim diyor o zaman, değil mi?
Ergenekon davasına bakan mahkeme skandal bir karara imza attı. Kararda bugüne kadar dinlenen tanıkların maddi gerçeğe ulaşmak için yeterli olduğu açıklandı. Ergenekon hakimleri bir yandan maddi gerçeğe ulaştıklarını ilan ederken diğer yandan da kuvvetli suç şüphesi var diyerek tüm tutukluluk hallerinin devamına hükmetti. İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in avukatı Hasan Basri Özbey, hakimlerin bu aşamada kararlarını açıklamasının suç olduğunu açıkladı.
Bu artık mahkemenin reyini açıkladığı. Ben bu davanın sonunda sizi mahkum edeceğim. Onun için sizi tahliye etmeyeceğim, haksız, kanunsuz tutuklamaya devam edeceğimin e, itirafı olarak karşımıza çıktı. Bakın suç işliyorlar. Şu e, maddi gerçeği uzağa kavuşturma yeterli olduğundan lafı bir hakim açısından suçtur.
Dosyayı apar topar savcıya verdiler. Mütalaanı ver diye.
beş yıldır tutuklu yargılanan emekli Tuğgeneral Veli Küçük'ün avukatı Zeynep Küçük de davanın seyrinin siyasi takvimlere göre şekillendiğini vurguladı.
Sonuç olarak bizim kaderimiz hukuki değil, siyasi. Türkiye'deki siyasi konjonktörle beraber Silivri yargılamalarının da takviminin hızı ayarlanıyor.
Küçük, özel görevli İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin amacını da hükmü A K P'nin yeni anayasa ve başkanlık sistemi takvimine yetiştirmek olarak tanımladı.
Anayasa referandumun e, ve başkanlık sistemine geçiş dediğimiz projenin içerisinde bu kişileri, bunlar suçlu ama hadi biz bir toplumsal mutabakata gidelim. E, yani bir an önce bu takvime uygun olarak burada tutuklu bulunan sanıkların hükümlü hale getirilmesi için acele ediyorlar. Çünkü